Ben vurdum o kadını.
Anne!
Cihan, kim vurdu beni?
Arkadaşlar merhaba, Tarihçe YouTube kanalına hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olabilir, bildirim zilini açabilirsiniz ve her akşam saat 10'da canlı yayınlarımız var. Sizleri de bu canlı yayınlara bekliyorum. Teşekkür ederim. Evet, UzakŞehir dizisinden bahsedeceğiz. Şöyle söyleyeyim, son dönemlerde en ilgimi çeken, en çok sevdiğim dizilerin başında geliyor UzakŞehir dizisi. Mardin'in güzelliğiyle birlikte güzel bir hikayesi olan bir dizi. Son bölümünde olaylar üstüne koyarak ilerlemeye başladı. Gün geçtikçe heyecan katsayısı artıyor. Alya'nın çocuğu için mücadelesi, Sadakat'in Alya'yı dışarıda tutma çabası, Cihan'ın ortada kalma psikolojisi derken Alya'nın bazı şartlar altında Cihan'la evlenmeyi kabul etmesi, sadece kağıt üstünde demesi, bunu bir şekilde Sadakat'e söylemesi, hani sizce nasıl kalacağım burada der gibi. Sadakat'in Alya'yı vurması, kendi çapında tabii çocuğun kendinde kalması, Alya'yı ortadan kaldırma düşüncesi, Cihan'ın tepkisi ki inanılmaz da bir reyting geldi bu bölümde, ki reyting de her bölümde artarak devam ediyor. Dizi heyecan katsayısı artarak devam edecek. İzleyen herkese teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.